Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vestel yüz kırk altı ekranın e, uydu kurulumu yapacağız. Buradan ayarlara girdiğimiz zaman T V ayarlar kuruluma geliyoruz arkadaşlar. Kuruluma geldiğimiz zaman buradan ilk kurulum diyoruz arkadaşlar. İlk kuruluma geldiğimiz zaman silmek istediğinizde emin misiniz diyor. Evet diyor. Evet'e tıkladıktan sonra arkadaşlar televizyon yaklaşık on beş yirmi saniye kapalı duruyor. Ondan sonra kendisi otomatikmen açılıyor. Açıldıktan sonra bizleri yönlendirme yapıyor zaten. Şimdi açılsın, beraber e, adımları takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kendisi açılıyor arkadaşlar. Siz hiçbir yere dokunmuyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, karşımıza böyle bir ekran çıktı. Otomatikmen Türkçe yazıyor zaten. Kumandamızdan sadece ok harfiyle devam ediyoruz. Tekrar ok harfiyle devam ediyoruz. Burada ev modu mu diyor, mağaza modu mu diyor. Biz tabii ki ev modunu seçiyoruz. Doğal mı olsun, dinamik mi olsun diyor. E, affedersiniz. Ee, biz doğal seçiyoruz. Burada gizlilik ayarları diyor. Hepsini işaret ettikten sonra kabul et. İleriye gidiyoruz. Ok işaretiyle devam ediyoruz. Şebeke türü diyor. Kablosuz erişim. Evinizdeki internete bağlı. Kablolu veya da kablosuz. Kablolu erişim. Bu bizimki kablosuz erişim olduğu için evet. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen bekleyiniz diyor. Yusuf Han diyor. Onu hatta şifreyi kurayım mı şimdi? Şimdi fazla uzun sürmesin diye ben bunu beklettim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz buradan internetimize de bağlandık. İleri dedik. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar burası çok önemli. Şurada gördüğünüz dört şıkkı birden işaretlemiyorsunuz arkadaşlar. Sadece uydu kısmını işaretliyoruz. Analog diyor, sayısal anten falan diyor. Burada sadece uyduyu işaretledikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Kurulum tipi diyor arkadaşlar. Kurulum tipi standart mı? Şöyle bakıyoruz. Standart anten diyor arkadaşlar. Bakın şurada anten çıktığı zaman direkt Direkt antene devam etmiyoruz. Şurada tekli uydu çıkıyor. Tekli uydu kanallar. Tabii ki bu televizyonlara göre değişiyor arkadaşlar. Ee, bizimki iki bin yirmi yılından sonra çıkan yüz kırk ekran olduğu için burada direkt olan da var. Bazıları direkt çıkıyor ama bizim televizyonumuz şu anda yüz kırk ekran ve iki bin yirmi model olduğu için buradan direkt tekli uydu. Burada dört anten çıkan arkadaşlar. dört anteni işaretledikten sonra burada devam et diyoruz arkadaşlar. TürkSat dört nokta iki kırk iki devam ediyoruz. Devam ettikten sonra ön ayar yüklemesi çıkıyor arkadaşlar. Tanımlı kanallar listesini tıkladıktan sonra e, tanımlı kanallar başarıyla yüklenmiştir diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an televizyonumuzun açılmasını, televizyonumuz görmüş olduğunuz gibi açıldı ama kanallarımız gelmedi. Peki bunun için ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen sizlere şöyle tekrar bir göstereyim. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an kurulumu tamamladık. Ee, siz de benim gibi kurulumu gerçekleştirdiğiniz zaman kanallarınız gelmediği zaman hemen tekrar şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. T V ayarları diyorsunuz, kurulum diyorsunuz. Tekrar kuruluma geliyorsunuz. Kuruluma geldiğiniz zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi T K G S ona basıyorsunuz. Güncellemeyi başlat diyor arkadaşlar. Burada güncellemeyi başlata başlıyorsunuz. Ee, yaklaşık bir dakikalık bir işlem sürüyor. Hemen şöyle bir güncellemeler aranıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada yine karşımıza ne çıktı arkadaşlar? H D S D. Burada yine arkadaşlar H D, H D'yi işaretledikten sonra TürkSat servisleri yükleniyor. Ee, bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi başarılı bir şekilde inşallah kanallarımızı yükleyeceğiz. Tamam dedi arkadaşlar.
Abicim.
sıfır bir sıfır yedi iki bin yedi güncelimiz tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi kanallarımız açıldı, televizyonumuz. Şöyle kanallarımıza bir bakalım mı arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi zaten televizyonumuz açıldı. Kanallarımız A T V. Evet, görmüş olduğunuz gibi başarıyla kanallarımız yüklendi arkadaşlar.
Aşkının hep yanında ol.
Son olarak da şöyle bir Wi-Fi'ye girelim. Kablosuz ağımızda yüklemiştik girerken. Ona da hemen şöyle bir YouTube'a girelim bakalım. YouTube'a da giriş yapıyor muyuz?
Görmüş olduğunuz gibi şu anda YouTube'a da başarılı bir şekilde giriş yapmaktayız arkadaşlar. Ee, umarım kanalımızı, videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.